Merhaba arkadaşlar. Ben Musa Hoca. Serimizin ikinci konusuyla noktalama işaretleriyle derslerimize devam ediyoruz. En pratik yoldan Musa Hoca ile amacımıza ulaşmaya var mısınız? Haydi vakit kaybetmeden dersimize başlıyoruz. Dersimize başlıyoruz. Ve konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerini belli bir mantık çerçevesinde vermeye çalıştım. Bu dersimizde belli bir mantık çerçevesinde bunları vermeye çalıştım. Peki hocam nedir bu mantıklar? Şöyle bunu da koymak istiyorum. Bakın dersimizin pratiği şu arkadaşlar. Dersimizin pratiği şu. Önemli noktalar, önemli noktalar. Nokta, iki nokta ve üç nokta. Bu dersimizde bu üç noktayı, üç tane noktayı işleyeceğiz. Bu dersimizde bu üç tane noktayı işleyeceğiz. Ve bunlardan birincisiyle başlıyoruz. Nokta. Evet, hayatın en önemli işaretlerinden bir tanesi nokta. Tamamla ve noktayı koy demişim arkadaşlar. Tamamla ve noktayı koy. İstanbul Hukuk Fakültesindeki eğitimini yarıda bıraktı. İstanbul Hukuk Fakültesindeki eğitimini yarıda bıraktı. Nokta. Leyla ile Mecnun ilham kaynağı oldu pek çok sanatçıya. Leyla ile Mecnun ilham kaynağı oldu. Hocam devrik cümleleri düz cümle haline getirin. Pek çok sanatçıya Leyla ile Mecnun ilham kaynağı oldu diyoruz. Bakın rastgele örnekler vermedim. Burada fakültesindeki derken kesme işareti kullanmıyorsunuz. Leyla ile Mecnun derken de aradaki i'yi küçük yazıyorsunuz. Bağlaçlar küçük yazılırdı. Ne kadar güzel bakın yazım kurallarıyla ne kadar bağlantılı gidiyor. Kısaltmalara gelirim. Küçük harfle kısaltma yapıyorsam prof nokta ve açılıma göre ek geliyordu. Almanya'nın AUM büyük harfi büyük, baş harfi büyük nokta. Kuruş nokta, no nokta. Büyükse aralara nokta gelmiyordu büyük harfse ama Türkiye Cumhuriyeti ve büyük harfle Türkçe'ye geliyor idi. Hocam istisnalar var mıydı? Bunlara lütfen dikkat edin. Bakın kilogram, santimetre ölçü birimlerinde sonuna nokta gelmiyordu. Buna çok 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 dikkat etmenizi istiyorum. Bu bizim için çok önemli ve büyük harflerde de bu iki kelime dışında gelmiyor arkadaşlar. Devam edelim. Küçük küçük, küçük küçük bilgiler verdim burada. Küçük küçük bilgiler verdim.
Sıra sayılar önce inci yerine gelebiliyordu. Ünlüyle bitiyorsa ünsüzle, ünsüzle bitiyorsa ünlüyle başlıyordu. Yine bir konu tekrarı bakın. Tarihlerin arasına 0804 0804 1983. Hocam ben bu Nisan'ı buraya böyle yazıp da nokta getirebilir miyim? Getiremezsin. En çok yapılan hatalardan bir tanesi bu. Peki hocam ben nokta yerine başka bir şey getiremez miyim? Getirirsin kardeşim. Buyur. Böyle de bir soru gelecek sana. Hangisinde nokta yerine farklı bir işaret gelebilir? 0804 1983, 37 yaşında bir adamın hikayesi. Bunun yerine nokta yerine kesme getirebilirsiniz bakın. Slash mı deniyordu buna? Ne deniyor artık teknoloji diliyle? Buna da dikkat ediniz arkadaşlar. İkisi de doğrudur. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Bunu da söylemiştim. Saatle dakika. Bir futbol maçı gibi düşünün. Santranın ortasına bir tarafa dakikayı bir tarafa saati koyun. Ortaya da futbol topunu koyun. Yani noktayı koyun. Nokta, iki nokta falan değil. İki nokta gelmiyor, o saatleri atmadınız mı hala? İki nokta koyan saatlerinizi, telefonlarınızı atın demiştim. Saatle dakikanın arasına nokta gelecek. Nelere uyarmıştım burada? 13.00'da falan demiyordunuz. Etkisiz elemandı bunlar. 13T. Bunu da Instagram sayfamda tartışacağım. Hocam bu ne? 0000'da. 12'de mi? 000'da mı? Ne diyeceksek bunu Instagram sayfamıza bekliyorum. Orada fikirlerinizi alacağım. Arka arkaya sıralı cümleler geliyorsa 1, 2, 3 hepsine koyma tek tek. İsraf etme. 1, virgül 2 ve 3. en sona koyuyorsunuz. Bu da arka arkaya sıralı cümleler geliyorsa en sona koyuyorsunuz. Maddeler, Roma rakamları falan fıstık arkadaşlar. Bunlar çok önemli değil. Matematikçi arkadaşlarımıza buradan bir özür borcumuz var. 4 çarpı 5 matematikte çarpma yerine kullanılıyor ve sayılar, büyük sayılar birbirinden noktayla üçer üçer ayrılıyor diyorum. Ve noktadan sonra onun bir diğer arkadaşı geliyoruz iki noktaya. Hocam iki noktayla ilgili neyi biliyorsun? Ben soruyorum sizlere şimdi. İki noktadan sonra her zaman büyük harfle başlar mı? İki noktadan sonra bir kere aklınızdaki bu kirli düşünceyi, bu yanlış düşünceyi bir atın arkadaşlar. Arkadaşlar iki noktadan sonra unut aklındakini. Unut, unut, hipnoz ediyoruz sizi. İki noktadan sonra her zaman büyük başlamaz. Böyle bir soru geldi bakın. Hangi noktalama işaretinden sonra her zaman büyük başlamaz? Buyurun. İki noktadan sonra büyük başlamaz. En çok yanıltacak olan budur sizi. Atıyorum bunu şimdi. Hocam her zaman büyük başlamaz demişsin zaten burada. Örnek verecekse küçük, bakın ki cümle değerinde ise büyük. Haydi devam et Musa hocam. Örnek verilecekse ver madem örneğini, ver madem örneğini.
Yazımı en çok karıştırılan kelimeler şunlardır. İki nokta üst üste. Kuvöz, müteahhit, boy boz, nokta nokta nokta. Çünkü şunlardır dedim. Bakın biraz sonra daha anlamlı olacak bu dediğim. Üç kelimenin yazımını karıştırırım. 3. 2 nokta. Tıraş, arada ı var. Egzoz, gaz, antrenman, arada ne var? Hocam nokta koymuş, olur mu? Olur kardeşim. Neden? 3 dedi. 3 tane saydı, görevini tamamladı. 3 tane saydı, görevini tamamladı. Cümle değerinde ise bakalım ne olacak? Cümle demek nedir? Yüklemi olan demektir. Hocam cümle ne? Cümle yargıdır. Size yargıyı soruyorsa cümledir arkadaşlar. Yazın dünyası için şunu diyebiliriz. İki nokta üst üste. Yazmak yazarların hayatıdır. Nokta. Konuşmalarda tırnaktan önce kullanılır. Burada bir yere geleceğim yine. Hani biraz önce nokta yerine kesme kullanıyorduk ya. Burada da böyle ikili bir kullanım var yine. Richard Beck. İki nokta üst üste. Açtık tırnağı. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Yüreğinde hissedersen, ne güzel bir söz. Mesafe yoktur. Tırnağı kapattım. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın şimdi. Tırnak bir rüya gibidir. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Rüyayı tamamla. Yani noktayı koy, tırnağı kapat. Lütfen rüyayı bitirmeden uyanmayın. İçerisinde nokta, ünlem, soru işareti neyse koyun. Uyarılarımı yapacağım ama sözü gelmişken yapayım bunu. Bu uyarımı yapayım. Hocam ikili kullanımdan bahsetmiştin. Neydi? İki nokta yerine bazen virgül gelebilir buraya. Bu da doğrudur. Virgül de koysa doğru, iki nokta da koysa doğru arkadaşlar. Burada yanılmayalım lütfen. Fasafiso işlere geliyoruz şimdi. Ses biliminde uzun ünlü. Ezberleyin. Matematikte bölme işlemi yerine nasıl nokta çarpmaysa iki noktada adam buluyor yanına, bölüyor, dağıtıyor. Evet, bölme işlemi yerine sıra sende demişim. Bunu noktalı virgül konusunda anlatınca daha anlamlı olacak ama hemen bir örnekle çözelim bunu. Pazardan şunları aldım. Neyleri aldın hocam? İki nokta üst üste. Domates, virgül, biber, virgül, vişne, virgül, karpuz, nokta, nokta, nokta. Hocam çok virgül olmadı mı burada? Çok virgül sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Çok virgül varsa noktalı virgülle ayıracaksınız demektir onu. Hocam nereden ayıracağım? Tabii bu örnekte sebzelerle meyveleri ayıracaksın yani. <laughs> Evet, nereye gelecek o zaman? Biberden sonra noktalı virgül gelecek. Ayrıntılı bilgiyi noktalı virgülde işleyeceğim. Şimdilik bu konuyu geçiyorum. Nokta, iki nokta. Tabii ki bu serinin üçüncü filmi. Serinin üçüncü filmi geliyor. Serinin üçüncü filmi ne olacak? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konan 3 nokta. Vay.
Nokta tamamlanmış cümlenin sonuna konuyordu. Nokta tamamlanmış cümlenin sonuna konuyordu. Ben bunu buraya almak istedim. Çünkü sorularda çok soruluyor. Basit ama önemli. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta, tamamlanmamış cümlenin sonuna 3 nokta gelir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Hocam başla artık dersine. Ayrılığın en zor yanı bu değil mi? Birlikte yaşananlar, biriken anılar, sevilen, sevdirilen kentler. Devam ediyor. Nokta nokta nokta. Benzer örnekleri sürdürmek için sanat edebiyattır, resimdir, hayattır, müziktir hocam he sanat. Sürdür de sürdür, sana göre neyse. İnsanoğlunun yararlandığı enerji kaynakları şunlardır. İki nokta üst üste. Küçük başladım. Arkadaşlar doğalgaz. Doğalgaz ayrı yazılır çünkü ikinci kelime anlamını koruyor. Bunu karıştırmayın. Doğalgaz ayrı yazılır. İkinci kelime anlamını koruduğu için. Taş kömürü ve petrol. Nokta nokta nokta. Neden? Şunlardır demişim. 3 tane deseydim sonra nokta gelecekti. Ama uzatmıyorum. Bir de bazen söylemek istemeyiz bazı sözleri. Bazen argodur, bazen küfürdür, söylemek istemeyiz. Söylemek istemeyen sözler yerine kılavuzu karga olanın burnu B'den kurtulmaz. Artık siz tamamlayın. Alıntılarda başta sonda alınmayan, bunlar dediğim gibi fasafiso işler. Nokta nokta nokta. Ünlemlerde ve seslenmelerde pekiştirmek için. Bir de arkadaşlar bu sene bir şey çıktı. Böyle ünlemli 3 nokta. Vay vay vay. Ünlemli 3 nokta. Soru işaretli 3 nokta. Burada da şuna dikkat edin. Bir tane ünlemin var. iki tane daha koyuyorsunuz. Bir ünlemi koyup 3 tane koymuyorsunuz. Önemli değil. Çok önemli bilgi değil arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz neydi? Önemli noktalardı dersimizin konusu. Nokta, iki nokta ve üç nokta. Evet, noktalama işaretlerinin bir diğer serisi virgül, noktalı virgül ve onların devamı şeklinde gelecek. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımızı takip edin. Abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Instagram sayfamızdan da konuların devamı gelecektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Başarılar.